Ne yazık ki gerideyiz. Moral bozmak yok. Mücadeleye devam.
Kalabalık yine ceza sahasında Bucaspor. Furkan Çil. Furkan çevirdi. Arkada Erhan Çelenk. Erhan top ağlarda. Erhan Çelenk değerli izleyenler, yirmi birinci dakikada Bucaspor İstanbul'da bir sıfır öne geçiyor. Golün ismi Erhan Çelenk. Maç başında da belirtmiştim. Çok
Ne yazık ki gerideyiz. Moral bozmak yok. Mücadeleye devam. Oyunun kader.
İlerleyen bölümlerde, dakikalarda mutlaka reaksiyon verecektir takımımız. Sühe İsmail, Onur Ural. İyi orta gelirse gol gelir. Onur Özcan kafayı vurdu. Erhan Kartal yerde kaldı. Hüseyin Öztürk faul yapan oyuncu. Erhan Kartal yerde. Kulüp doktoru hemen müdahale için yanına gidiyor. Aynısını da Sait Kara Fırtınalar. Hasan Hüseyin geldi, ortası Kemal çevirdi, bomboş. Kıvanç devam ediyor. Rövaşata, penaltı. Penaltı, penaltı. kırk beş artı birde penaltıyı kazanıyoruz değerli izleyenler. Penaltıyı kazanıyoruz değerli izleyenler. İstediğimiz pozisyonu, beraberlik golüne çok yakınız. İşaret geldi. Nadir geliyor. Nadir topu ağlarda. Nadir Çiftçi attı değerli izleyenler. İskenderunspor'umuz beraberlik golünü buluyor Nadir Çiftçi ile. Ne güzel olur dedim. Ve kırk beş artı
Hüseyin Nadir. Top Ahmet Aslan'dan çıktı. Taç bizim Hüseyin Öztürk. Okan. Furkan Çil. Nadir. Çağrı. Arkadan müdahalesi. Kürşat Hoca.
Turun kırılma anı, maçın kırılma anlarından biri yaşanıyor şu anda İstanbul'da. İşaret geldi. Mehmet Fuat Gölbaşı topun başındaki isim. Mehmet Fuat Gölbaşı top ağlarda. Top ağlarda gol. Berk Balaban. Nadir'den pas Enes'e. Kaan çıktı. Berke. Erhan Çelenk. Ahmet Aslan. Duvar pası başarılı. Ahmet top ağlarda. Ahmet Aslan. Ne yazık ki seksen altıncı dakikada farkı ikiye çıkaran gol atıyor Bucaspor değerli izleyenler. Ahmet Aslan.